Tercih eden insan onun ismiyle başlar, onun ismiyle yürür, onun ismiyle durur ve onun ismiyle bitirir. Eğer bir insanın yolunda, gidişinde, işinde ve aşında her halde değerli kardeşlerim, Allah'ı hatırından da, da yok da Allah'ı unutmuş, kendi gafletine, kendi dünyasına, kendi havasına dalmışsa, hangi türlü çalışırsa çalışsın, ne iş yaparsa yapsın, Allah'tan gafil olduğu için onun kazandığı para, elde ettiği rızık haramdır. Ya ben çalıştım, alnımın terini sildim. İnsan oğlu böyle diyor. Değerli kardeşlerim, demin de söyledik, mesele olan ne alnın ne de terin. Mesele olan ne ibadetin ne de tevhidin. Özet olarak esas olan senin Allah'a karşı olan itaat. Yani Cenab-ı Hakk'ın emrine itaat edip tarifine, tavsiyesine uyma. Allah'ın tarifine bakın, Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? <clears throat> Gayri zamanlarda yapılan ibadet, yapılan nafile ibadetlerden bile öğle ile kindi arasında yatıp uyumak daha hayırlıdır. Şimdi nafile ibadet, farz değil, yanlış anlaşılmasın. Nafile ibadetlerden daha eftaldır, daha hayırlıdır. Öğlen namazıyla kindi namazının arasında yatıp istirahat etmek. Niye? Çünkü peygamberin sünnetidir, tavsiyesi vardır.
Cenab-ı Hakk'ın da tarifleri ve tavsiyeleri böyledir. Allah'ın tarifine uyarsan, Allah yattığına da mükafat verir, oturduğuna da mükafat verir, dikildiğine de mükafat verir, yürüdüğüne de mükafat verir, çalıştığına da mükafat verir. Ama tarifine, tavsiyesine uymazsan, bunların hiçbirine mükafat alamadığın gibi hepsine karşı zulmet alırsın. Seni karartır. Nasıl karartır? Allah'ı hatırına almadan ben çocuklarımın rızkını kazanıyorum deyip gündüz kendisini dünya hamallığına adayan insanların sonuç olarak durumları ne oluyor? İşten, paradan, almadan, satmadan, yemeden, içmeden velhasıl başka hiçbir düşünceleri yoktur. Allah'ı zihninden, fikrinden ve muhabbetinden uzak bir şekilde dünya ile dolu, dünya ile taşıyor. Oturmaları dünya, kalkmaları dünya. Bu dünya onlarda var oluşu sebebi değerli kardeşlerim, onların kararmasından, onlarda meydana gelen zulmetten oluşan bir karartıdır. Ondan dolayı her ne iş yaparsan yap, hiç kimse sen çalışma diyemez. Çünkü çalışma Allah'ın emridir. Çalışmak Allah'ın emridir ama çalışırken, bir emri yaparken o emir ki Allah'ın emri olduğu halde, bakın o emir ki Allah'ın emri olduğu halde o emrin içerisinde sen Allah'ı hatırlamıyorsan işte esas acı taraf da bu. Bak hem emir olduğunu söylüyorsun hem de o emiri yaparken sadece amacın, gayen, arzun, isteğin dünya. İşte o emiri uygularken o çalışma emir diyorsun ama o çalışmanın içinde Allah'ın hatırına, aklına, fikrine, muhabbetine, ibadetine, tahtına getirmiyorsun. Ve ondan sonra da efendim ha diyor namaz kılmışsın, ha çalışmışsın. Haşa değerli kardeşlerim. Bütün dünyanın işini hep sen yapsan, Namazını, yani Allah'ın sana emrettiği ibadetleri yerine getirmediğin müddetçe kazancın haram, senin durumunda hayvanın durumundan farklı bir pozisyonda değilsin. Cenab-ı Hak bu, bu sıkıntıdan bizleri kurtarsın. Bize bunu böyle öğretti. Kim öğretti? Hangi hastalığa bakarsanız bakın, altında muhakkak kafir var, küfür var.